Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte neden video atmadığımı ve üniversitede neler yaptığımı sizlere anlatacağım. Lafı fazla uzatmadan videoya geçelim. En son videomu 3 ay önce atmışım ve o günden bu yana video atamıyordum ama şimdi yeni yıl tatili yaklaşıyor diye bir video yapayım dedim ve artık sonraki videomu da yaz tatilinde yaparım artık. O zaman üniversite hayatımı anlatmaya başlıyorum. Üniversiteye başlamadan önce YouTube'da üniversiteli içerik üreticilerinin hayatlarını izlerdim. Onlar ders çalışırken eğleniyor, arkadaşlarıyla dışarı çıkıyor ve sürekli yeni şeyler keşfediyorlardı. Bunlar nasıl bu kadar rahatlar, iyi diye düşünürdüm. Ancak gerçek dünyada işler biraz daha karmaşık ve zorlu. Birçok insan, üniversiteyi hayal ettiği gibi geçirememiştir. Her şeyin o kadar kolay olmadığına, hayatta her şeyin göründüğü gibi mükemmel olmayacağına hızla tanık olursunuz. Ama işte asıl büyüme bu noktada başlıyor. İlk şok, akademik dünyaya adım atarken. İlk birkaç hafta, her şey gerçekten büyüleyiciydi. Kampüste yeni insanlarla tanışmak, farklı dersler almak ve bu derslerin içeriği beni meraklandırıyordu. Ancak, bu birkaç hafta geçtikten sonra, akademik yük kendini hızla göstermeye başladı. Üniversite, oldukça özgür ama bir o kadar da zorlayıcıydı. Dersler, okumalar, projeler, sınavlar. İlk başlarda her şey çok güzel görünse de, hızla bu hayatın aslında ne kadar yoğun ve karmaşık olduğunu fark ettim. Özellikle ilk sınavlarda yaşadığım şok büyüktü. Lise düzeyindeki sınavlara alışmışken, burada daha analitik düşünmeyi gerektiren ve derinlemesine bilgi isteyen sorularla karşılaştım. Gerçekten zorlandım ve ilk sınavımda aldığım düşük not, hem moralimi bozdu, hem de benim için bir uyanış oldu. Bu kadar başarılı olan diğer öğrenciler nasıl bu kadar kolay geçiyor, iyi diye sorgulamaya başladım. Ama sonradan fark ettim ki, bu zorluklar herkesin yaşadığı bir süreçti. Başarısızlık, öğrenmenin bir parçasıdır ve bu süreci atlatmak, asıl öğrenme deneyimim oldu. Yarım yıl boyunca farklı derslerle karşı karşıya kaldım. Bazı dersler çok ilginçti ve ilgimi çekiyordu. Bazıları ise sıkıcı ve zorluydu. Ancak her dersin sonunda öğrendiğim yeni şeylerin beni hem kişisel hem de akademik olarak nasıl geliştirdiğini fark ettim. Üniversite, bilgiye sadece teorik olarak değil, pratikte de nasıl yaklaşacağımı öğretti. Her gün yeni bir şeyler öğrenmenin verdiği mutluluk, zorlanmanın getirdiği stresle dengelendi. Sosyal hayat, tanışmalar, arkadaşlıklar ve yalnızlık. Üniversite hayatında, genellikle sosyal hayatın çok aktif olacağı düşünülür. Birçok insan, üniversiteye başladığında kendini arkadaşlarla dolu yeni bir çevrede bulur.
Ancak gerçek şudur ki, sosyal hayata hızlı bir giriş yapmak, beklediğimden çok daha zorlayıcıydı. Özellikle içerik üretmeye başlamış bir YouTuber olarak, hem kamera önünde hem de kamera arkasında olmak arasında denge kurmak çok karmaşık bir süreçti. Kampüste sürekli insanlarla tanışıyordum ama yeni insanlarla tanışmanın kolay olmadığına, insanlarla bağ kurmanın ve güven ilişkisi oluşturmanın zaman aldığını fark ettim. İlk başlarda yalnızlık duygusu, sürekli izlediğim sosyal medya içeriklerinden dolayı daha da yoğunlaştı. İnsanlar sosyal medyada ne kadar neşeli, başarılı ve mutlu görünseler de, gerçekte çoğu kişi de yalnızlıkla mücadele ediyordu. Kendimi bazen kampüsün kalabalığında kaybolmuş gibi hissettim. Ancak zamanla, benzer zorluklar yaşayan diğer öğrencilerle tanıştım ve bu duygunun geçici olduğunu fark ettim. Bir süre sonra, gerçekten samimi arkadaşlıklar edinmeye başladım. Üniversite hayatında yalnızlık, çoğu zaman göz ardı edilir. Sosyal medyanın yarattığı mükemmel hayatlar, gerçeklikten çok uzak olabilir. Bu yüzden, gerçek arkadaşlıkları ve bağları oluşturmak, sosyal medyada gördüğümüz hayatlar kadar önemli ve derindir. Yalnız hissettiğim anlar, bana insanların birbirine daha yakın olma ihtiyacını hatırlattı. Bir YouTuber olarak içerik üretmek, en keyifli ama en zorlayıcı deneyimlerden biri oldu. Üniversiteyi ve YouTube'yu bir arada yürütmek, her geçen gün daha zorlaştı. Zaman yönetimi çok önem kazandı. Öğrencilik hayatı, dersler ve sınavlar dışında YouTube için zaman yaratmak, çoğu zaman imkansız gibiydi. İçeriklerimi çekerken, genellikle kanal veya ülke gündeminin eleştirisindeki fikirlerimin gerçek yönlerini paylaşmaya çalışıyordum. Başarılarımı ve başarısızlıklarımı, zorlandığım anları ve mutlu olduğum anları izleyicilerimle paylaştım. Her video, hem benim hem de izleyicilerim için bir keşifti. Gerçek hayatı, eleştiriyi insanları yanıltmadan göstermek, bazen çok daha değerli oluyordu. İçerik üretirken, sadece kendimin seçtiğim kanalların eleştirisini değil, aynı zamanda takipçilerimin de kanallarına eleştiri yapıyorum. Ancak her zaman, bir YouTuber olarak ne kadar başarılı olduğum konusunda bir baskı hissettim. Bazen kendimi, başkalarına hitap etmeye çalışırken kaybolmuş hissediyordum. Ama zamanla şunu fark ettim. YouTube, kendimi daha iyi tanımama ve ifade etmeme olanak tanıyordu. Üniversite, benim sadece derslerle değil, kendi duygularımla da yüzleştiğim bir yer haline geldi. İçerik üretmek, beni sadece eğlendirmedi, aynı zamanda düşündürdü ve bu süreçte kendimi keşfettim. Zaman yönetimi, hedefler ve gerçekler arasında bir denge. Zaman, üniversite hayatında en değerli kaynaktır.
Dersler, ödevler, sınavlar, sosyal aktiviteler ve içerik üretme gibi farklı sorumluluklar arasında denge kurmak genellikle imkansız gibi görünüyordu. İlk başlarda her şeye yetişebileceğimi düşünmüştüm. Ama zamanla fark ettim ki her şeye yetişmek, her zaman başarılı olmak ve her anı mükemmel geçirmek mümkün değil. Bu, bir tür kabul sürecidir. Zaman zaman işleri erteledim, bazen başarısız oldum ama her deneyimden bir şeyler öğrendim. Zaman yönetiminin sadece dersleri değil, kişisel hayatı ve hobileri de kapsayan bir yetenek olduğunu keşfettim. Üniversite hayatı, aslında tam anlamıyla kendini bulma yolculuğudur. Bu yolculukta insanın en büyük öğretmeni kendisidir. Yarım ders yılı sonunda, neredeydim, sorusuna verilecek net bir cevap vardı. Üniversiteye başlamış, birçok zorlukla karşılaşmış ama her birini aşarak büyümüştüm. Akademik zorluklar, sosyal hayatın getirdiği karmaşalar, YouTube içerikleri ve zaman yönetimi, hepsi bana farklı dersler verdi. Üniversite hayatı, sadece teorik bilgileri öğrenmek değil, aynı zamanda gerçek dünyada nasıl var olacağımı öğrenmekti. Her şey mükemmel olmadı. Ancak her şeyin sonunda, bu deneyimlerin bana çok şey kattığını fark ettim. Kendimi tanıdım, neyi sevdiğimi ve neyi sevmediğimi öğrendim. Geleceğe umutla bakıyorum. Çünkü her adımda biraz daha güçleniyorum. Yarım yılın sonunda, neredeydim sorusunun cevabını artık tam olarak biliyorum. Kendimi burada buldum. Hem üniversiteyi hem de YouTube'u aynı anda yaşadım, zorluklar ve başarılarla dolu bir yolculuğa çıktım. Bu yolculuk, bana sadece bir öğrenci olmayı değil, aynı zamanda bir insan olarak nasıl gelişebileceğimi de gösterdi.